Herkese selamlar. Hotpoint Ariston e, kurutmalı çamaşır makinemiz var. Modeli R T P J yüz yedi altı yüz on yedi J. Şimdi bunda kurutma esnasında F on beş hatası alıyorduk. Ondan sonra bunu çözmeye çalıştım. Önce rezistans kontrol ettim multimetre aracılığıyla. Hani direnç poduna getirip bakıyoruz, bakıyor, baktım. Çalışıyordu. Sonra N T C sensörü ne olabilir dediler. Şuradaki sensör. Şu kapağı söküp onu ona baktım. O da çalışıyordu. Ondan sonra makinenin kurutmadayken su boşaltma anında hata verdiğini gördüm. Ondan sonra makineyi kaldırdım. Şu pompası var burada. Pompasının içini temizledim. Bir de bunu böyle kaldırdıktan sonra altında bir siyah hortum var. O hortumu çıkardığımda içinden iki tane bir lira çıktı. Onu temizledim. bir liralar çıktı. Geri taktım hortumu. Ondan sonra makine kurutmada gayet güzel çalışıyor. Eğer başına bu olay gelen olursa hani ustaya falan gitmeden önce şu alttaki hortumu ve pompayı temizlemesini tavsiye ederim.